Ee, yaklaşık beş yıldır Sivas Şarkışla bölgesinde soğan üretimi yapmaktayım. Bu yıl beş yüz elli dönüm civarı ekiliş yaptık. Rekoltemiz çok iyi, çok yüksek. Ee, yaklaşık iki yüz elli dönüm Çorum moru dediğimiz mor soğan, üç yüz dönümde beyaz soğanımız var. Beyaz soğanları iç piyasada pazarlıyoruz. Kırmızı soğanları da Dubai'ye gönderiyoruz.
Ee, bir soğan hasadında Adem Bey'in tarlaya geldik. Ee, verimli bir yıl soğan açısından. Diğer ürünlerde biraz düşüklük var ama alternatif ürün bakımından e, çok güzel bir ürün. Mor soğan dediğimiz Dubai'ye ithalatını yapıyor. Kendisine bol kazançlar diliyorum. Alternatif ürün değişiklikleri bizlere getirdiği için aynı zamanda da teşekkür ediyorum.